Ne yapıyorsun Toprak Alp? Ne yapıyorsun anneciğim? Toprak Alp evden anaokuluna gitti. Burada da çocukların gözlerini çizmeye karar verdi. Peki şimdi ne yapmayı düşünüyorsun anneciğim? Aa, hayvanları söyle.
Bu yapalım.
Hadi. Ne o?
Bunu.
Güzel konuş hadi.
Polis.
Evet polis. Bu ne?
Öğretmen. İğne yapar.
İğne mi yapar?
Hı hı.
Kim iğne yapar?
Şuna.
Yok, kim iğne yapar?
Şunu.
Kim yapar?
Şu.
Doktor mu?
Hı hı, bu da.
Çocuğa mı yapacak iğneyi?
Evet.
Neden?
O insanları. Aa, bu dedemin bundan da vardı.
Dedenin mi? Amcanın var ondan.
Amcamın. Ay evet.
Aa, evet, robot.
Ha.
Çok güzel bir robot.
Çok. Bu kadar. Şu. Bak. Yani. Hepsini bildim.
Aferin sana. Bunları da biledi. Bu ne?
İnek.
Evet, bu ne?
İnek. Bunu bayayım mı?
Bu ne? Boya. Bu ne?
Kaplan.
Evet, bu ne?
Kaplan.
Evet. Bu ne?
Şey var.
Evet. Bunlar desenleri değil mi onların?
Bu budur.
Evet. Daire içine aldın. Aferin. Peki onları da söyler misin ne olduğunu? Ne olduklarını?
Onlar
Söyle, ne olduklarını söyle.
bu yengeç dönüştü.
Denizde mi yaşar?
Babadus da yolda gidiyor.
Evet. Başka? Bu oltayla ne yapıyoruz?
Atayla balıkları yakıyoruz.
Evet. Peki bu ne anneciğim?
Yanlar. Alasları yanları.
Lamba, evet. Peki bu ne?
Bir sonra
Bu ne?
elma çıkması may yemesini de bağlıyorlar.
Allah Allah. Umay niye yemiyor?
Çünkü may uyumuş.
Uyumuş mu?
Evet, yemek istemiyor.
Peki bu ne?
Da.
Ne yapıyorsunuz onunla?
Onunla biraz
Oo, bunlar ne?
bu.
Aferin, eşleştirme yapıyorsun.
Bu.
Evet.
Nerede bu?
Sen bulmalısın.
Şu.
Aferin sana Toprak Alp.
Bunun şeyi nerede?
Bunun şeyi nerede?
Önce soruyu okuyalım.
Bu nerede?
Bak diyor ki çocuklar arkadaşlarını arıyor. Kalabalık grubun arasında bul ve çizgiyle ulaştır. Burada bulacaksın. Bak burada bulacaksın arkadaşlarını.
Bu.
Çizgiyle götür.
Çizgi nerede?
Çizgi dediğimiz hani böyle götürüyorduk ya.
Böyle mi? Böyle buraya mı?
Evet, evet, evet. Hayır, sen şimdi arkadaşlarını bul. Arkadaşlarını götür.
Arkadaşım bu mu?
Evet. Ona götür mesela.
Şu.
Onu bul. Nerede o? O nerede anneciğim? Burada bulacaksın. Bak burada bulacaksın. Göremedin mi? Bak burada.
Şurada.
Evet. Bunu bul. Bu nerede? Burada. Bak burada. Bak burada.
Şu.
O zaten arkadaşlarını düşün. Şunları bulacaksın sen.
Bu.
Bunları bulacaksın.
Bunu. Bu.
Bak o burada sanki.
Nerede?
Burada.
Orada mı?
Evet.
Burada.
Burada say.
Güzel. Bu yırtmışım.
Yanlışlıkla yırtılmış olabilir mi?
Ama yeter.
Yırtma anneciğim. İşte neden yırtacaksın ki?
Üç var. Üç tane lan.
Saysana kaç tane var say bakayım.
İki tane.
Evet.
Dört.
Bunları say. Bunları say. Kaç tane bunlar?
2, 4, 5, 6, 8, 9.
Oo, harikasın.
Tıkıdat.
<laughs> Merhaba.
Tıkıdat. Tamam.
Merhaba.
Buraya koyabilir miyiz?
Tabii. Buyurun. Hı.
Toplayı toplu.
Kek yedin mi? Çöpleri nereye atıyoruz? Bak bak çöpleri nereye atıyor?
Buraya atıyor.
Nereye? Göster bakayım.
Toplayı atalım.
Evet.
Yapalım. Çiçekli sulayı. Sepet atalım.
Evet.
Götürelim.
Evet. Aferin Toprak Alp'e. Alkışlar Toprak Alp'e gelsin o zaman. Aferin.